Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine size muhteşem bir baklava tarifiyle geldim. Evet, havuç dilimi baklavası nasıl yapılır? Elimden geldiğince tüm püf noktalarıyla anlatmaya çalıştım. Önemli noktalar var arkadaşlar. Videomu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Dilerseniz sizleri daha fazla bekletmeden bu güzel baklavayı nasıl yapmışım? Buyurun beraber izleyelim. Evet, baklavamı yapmaya hamurumu yoğurmakla başlıyorum arkadaşlar. Bunun için tezgahımın üzerine 5 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu, 1 tatlı kaşığı tuz, yarım çay kaşığı limon tuzu kullandım arkadaşlar. Limon tuzu yerine 1 yemek kaşığı limon suyu da kullanabilirsiniz. Evet, 2 adet yumurtayı ekledim ve önce yumurtamı güzelce elimle karıştırıyorum. Yumurtayı elimle birazcık karıştırdıktan sonra azar azar su ilave ediyorum arkadaşlar. Benim kullandığım yumurtalar birazcık küçük olduğu için bir su bardağı su yetmedi. O yüzden 2 yemek kaşığı kadar daha su ilave ettim. Kesinlikle hamurumuz katı diye daha fazla su ilave etmeyelim arkadaşlar. Baklava hamurunun birazcık katı olması gerekiyor. Güzel bir sonuç alabilmemiz için baklava hamurunu güzelce yoğurmamız gerekiyor arkadaşlar. Yaklaşık ben 5-6 dakika kadar tezgahın üzerinde yoğurdum. Sizler de görüyorsunuz kıvamını, katı bir hamur olması gerekiyor. Ve bir poşetin içerisine alıp beklemeye alıyorum arkadaşlar. Zamanınız varsa bir gün önceden yaparsanız daha güzel sonuç alırsınız. Benim zamanım olmadığı için 3 saat kadar dinlendirdim hamurumu. Evet, yaklaşık 3 saat kadar dinlenen hamurumu tezgahın üzerine alıp birazcık toparlıyorum ve bezeleri bölüyorum arkadaşlar. Toplamda 8 eşit beze yapıyorum.
Bütün hamurumu bezelere böldükten sonra tezgahın üzerine nişastayı buluyorum arkadaşlar. Sizin de gördüğünüz gibi elimle böyle bu şekilde nişastayı bulayıp üst üste gelecek şekilde koyuyorum. Evet, ben baklavam için mısır nişastası kullandım arkadaşlar. Ama tabii ki de isterseniz buğday nişastası da kullanabilirsiniz. Hiç sıkıntı olmaz. Bütün bezelerimi nişastaya buladıktan sonra merdane yardımıyla tatlı tabağı büyüklüğünde hepsini açıyorum arkadaşlar. Ve aralarına bol bol nişasta döküyorum. Evet, dediğim gibi baklavamızı yaparken güzel bir sonuç alabilmemiz için dinlenme aşaması çok önemli arkadaşlar. Ve tatlı tabağı büyüklüğünde açtığım bezelerimi bir poşetin içerisine alıp bir saat kadar dinlenmeye alıyorum. Yaklaşık bir saat kadar dinlendirdiğim hamurlarımı nişasta yardımıyla açmaya başlıyorum arkadaşlar. İlk etapta nişastayı bol döküyorum ve daha sonra gerekmedikçe nişasta eklemiyorum. Evet, baklava yaparken size burada bir püf noktası vereyim arkadaşlar. Baklava yufkasını açarken bulunduğumuz ortamın mutlaka ılık bir ortam olması gerekiyor. Yoksa yufkalarımız kurur ve istediğimiz büyüklükte açılmaz. O yüzden kapımızı, penceremizi kapatmayı ihmal etmeyelim. Evet, sevgili arkadaşlarım benden ayrıntılı video istediler arkadaşlar. Baklava yufkası nasıl açılır? Bunun için size ayrıntılı bir video çektim. O yüzden buralarını hızlandırmadım elimden geldiğince. Evet, yufka açarken kesinlikle yırtılır diye korkmayın arkadaşlar. Hızlı hızlı açmaya çalışın. Hızlı açıldıkça yufkanın daha güzel açıldığını sizler de göreceksiniz. Evet, yufka açarken size burada bir püf noktası vereyim arkadaşlar. Oklavaya sardığımız kısmı sıkı saralım ve kendimize doğru çekelim. Siz de göreceksiniz ki yufkalarımız daha çabuk büyüyecektir.
Evet, bütün açtığım yufkaları yedek oklavam var arkadaşlar. Onları sarıp üst üste sarıp kaldırıyorum. Ama sizin yedek oklavanız yoksa bir masanın üzerine ya da tezgahın üzerine de üst üste gelecek şekilde de koyabilirsiniz. Yere bir sofra bez serip onun üzerine de koyabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Evet, size şöyle söyleyeyim. Yufka açarken kesinlikle korkmayın arkadaşlar. Hızlı hızlı açmaya çalışın. Kesinlikle hızlı hızlı açmaya çalıştığınızda yufkalarınız daha çabuk büyür. Ama yavaş yavaş açmaya çalıştığınızda masanın üzerinde yufkanız kurur, donar ve kesinlikle büyümez ve yırtılmalar olabilir. Evet, tam ayrıntılı bir şekilde görebilmeniz için buralarını hızlandırmıyorum arkadaşlar. Yufkayı nasıl açtığımı tam izleyin diye. Evet sevgili arkadaşlarım, siz bu kadar büyük yufka açamam diyorsanız beze sayısını çoğaltın arkadaşlar. O şekilde açın. Rahat rahat açın ama daha küçük olur. Hiçbir sıkıntı olmaz. Evet, daha önce kanalımda paylaştım. Baklava videosuna çok yorum geldi arkadaşlar. Bizim açtığımız yufkaların kenarları yelpaze gibi oluyor. Kenarları kalın oluyor. Kesinlikle sıkıntı yapmayın arkadaşlar. Eliniz alıştıkça emin olun hızlanacak ve daha güzel yufkalar açacaksınız. Size şöyle söyleyeyim, ben açamadığım zaman annemden çok oklava yediğim <laughs> zamanlar da oldu. Kesinlikle hiç sıkıntı yapmayın. El alışkanlığına bağlı. Eliniz hızlandıkça, daha çok yaptıkça çok güzel yufkalar emin olun sizler de açarsınız.
Evet, mübarek Ramazan ayındayız. Sizlerin de bildiği gibi ister iftara yapın, isterseniz bayram yaklaşıyor arkadaşlar. Bayramda yapın. Gerçekten muhteşem bir baklava oluyor. Evet, size şöyle yakından da göstereyim arkadaşlar yufkanın inceliğini. Tam ışıktan da belli olmasa da gerçekten incecik yufkalar. Tam baklava yufkası. Evet, 8 yufkamı da açtım arkadaşlar. Dediğim gibi oklavayı sarıp kaldırmıştım. Tek tek şimdi üst üste gelecek şekilde açıyorum. Evet, sizin de gördüğünüz gibi kesinlikle birbirlerine hiç yapışmıyorlar arkadaşlar. Ama dediğim gibi sizin yedek oklavanız yoksa bir sofranın üzerine, bir tezgahın üzerine de koyabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz arkadaşlar. Evet, bütün yufkalarımı üst üste gelecek şekilde açıyorum. Evet, açtığım bütün yufkaları masanın üzerine serdikten sonra tepsimi koyuyorum arkadaşlar. Tam tepsinin büyüklüğünde bir kesici yardımıyla yüzlük diyoruz arkadaşlar. Baklavanın üstüne gelecek tarafını oklavaya sarıp kaldıracağım. Ve kenarlarında, fazla kenarlarında bu şekilde sizin gördüğünüz gibi kesiyorum. Evet, baklavanın en üstüne gelecek yufkaları sizin de gördüğünüz gibi bu şekilde tek tek oklavama sarıp kaldırıyorum. Evet, kestiğim parçaları da sizin de gördüğünüz gibi tepsinin içerisine bu şekilde gelişigüzel diziyorum arkadaşlar. Evet, videonun başında da söylediğim gibi arkadaşlar, baklava yaparken, böyle hamur işleri yaparken mutlaka kapımızı, penceremizi kapatmayı unutmayalım.
Evet, kestiğim parçaların yarısından fazlasını baklavamın alt tabanını oluşturacak bir şekilde dizdim arkadaşlar. Ve arasına Antep fıstığı, çekilmiş Antep fıstığı koyacağım. Ben Antep fıstığıyla yapıyorum ama tabii ki de siz cevizli, fındıklı da yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, baklavam için yaklaşık 300 gram kadar çekilmiş Antep fıstığı kullandım. Ve Antep fıstıklarını dizdikten sonra kalan yufkaları tekrar dizmeye devam ediyorum. Evet, bütün kestiğim parçaları baklavama dizdim ve oklavaya sarıp kaldırdığım yüzlükleri dizmeye başlıyorum arkadaşlar. Ve arasına 200 gram kadar erittiğim tereyağı ve içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ekledim ve aralarına fırçayla sürüyorum. Evet, sizin de gördüğünüz gibi tek tek yufkaları tepsimin üzerine dizip aralarını yağlıyorum. Evet, baklavamız için kullandığımız yağ erittikten sonra mutlaka soğutup baklavamızda o şekilde kullanalım arkadaşlar. Evet, bütün yüzlükleri baklavam üzerine dizdikten sonra sizin de gördüğünüz gibi bıçağın ucuyla düzeltiyorum. Evet, düzeltme işlemi bittikten sonra baklavamı dilimlere bölüyorum arkadaşlar. Sizin de gördüğünüz gibi bu şekilde üçgen, karşılıklı üçgen olacak şekilde baklavalarımı dilimlere bölüyorum.
Evet, siz izlerken ben de size burada bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, tariflerimden ilk siz haberdar olmanız için bildirimlerinizi açmayı, videomu buraya kadar izlediyseniz beğen butonuna basmayı, küçücük de olsa bir yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, baklavamı dilimlere böldükten sonra kalan yağı güzelce üzerine yediriyorum arkadaşlar. Evet, yağını da döktükten sonra tepsiyi şöyle bir sallayalım arkadaşlar. Yağ her tarafına eşit bir şekilde yayılsın. Bu arada fırınımı 170 derecede ısıttım. Yarım saat 170 derecede, daha sonra yarım saatin sonunda 140 dereceye düşürüyorum. Toplamda tam bir saat pişiriyorum arkadaşlar baklavamı. Güzel bir çıtırlık sağlaması için bir saat kadar pişmesi gerekiyor. Evet, baklavamız fırında pişerken biz de bu arada tatlımızın şerbetini hazırlayalım arkadaşlar. Bunun için bir tencerenin içerisine 5 su bardağı su, 6 su bardağı toz şekeri eriyene kadar karıştırıyorum. Gerçekten güzel bir sonuç alabilmemiz için tatlımızın şurubunun kıvamı çok önemli arkadaşlar. Evet, şeker eridikten sonra 40-45 dakika kadar kaynatıyorum ve ocağın altını kapatmadan önce 3-4 damla kadar limon ve şekerlenmesini önlemek için yarım çay kaşığı kadar tuz ekliyorum arkadaşlar. Bu gerçekten çok önemli. Bazı tatlılarda şekerlenmeler oluyor şurubumuzda. Bu tuz da, eklediğimiz tuz da bunu önleyecek arkadaşlar. Evet, benim fırınımda yaklaşık bir saatte istediğim kıvama geldi arkadaşlar. Sizin de gördüğünüz gibi mis gibi kızardı. Evet, şu muhteşem sesi sizler de duydunuz arkadaşlar. Hem tatlımız sıcak hem şerbetimiz sıcak bir şekilde döktük. Ve şerbetini döktükten sonra bir saat kadar dinlenmeye alıyorum arkadaşlar. Zamanınız varsa daha fazla da dinlendirebilirsiniz. Şerbetini tam içerisine çeksin.
Evet, yaklaşık 1 saat kadar dinlendirdiğim baklavam servise hazır arkadaşlar. Sizin de gördüğünüz gibi muhteşem gözüküyor. Şöyle Antep fıstığıyla süslüyorum. Evet, şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Mis gibi gözüküyor. Evet, 1 saat dinlendirmeme rağmen baklavamın güzelliğini sizler de görüyorsunuz. Sizin zamanınız varsa daha fazla dinlendirebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten baklava dinlendikçe daha güzel olacaktır. Evet, havuç dilimi baklavası nasıl yapılır? Elimden geldiğince tüm püf noktalarıyla anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Evet, üzerini ben biraz da Antep fıstığıyla süslüyorum arkadaşlar. Şu görüntünün güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten görüntünün güzelliği kadar lezzeti de bir o kadar muhteşemdi arkadaşlar. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.